Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Aslan Burcu ile devam edeceğim sevgili aslanlar. Yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Aslan olan arkadaşlarım hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlar niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Haydi bakalım aslanlar. Bakalım genel enerjiler bize ne verecek? Evet Aslan Burcu, kolektife bir bakın. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı lütfen unutmayın. Instagram Duru Fal kanalı ve açıklamalardaki linkten bizlere ulaşabilirsiniz. Genel enerjine baktığımda Aslan Burcu'm yepyeni bir yöne ilerleyeceksin. Sanki böyle hayat amacını yeniden değerlendireceksin. Ruhunun sesini dinleyeceksin. Belki çok farklı bir sektörde çalışacaksın. Belki çok farklı bir semtte oturacaksın. Ama hayatında radikal kararlar alacaksın. Diyor ki burada kalkanlarını indir. Birileriyle konuşurken haklı olma gereksiniminden vazgeç ve neyi istiyorsan niyetlen ve gerçekleştir. Çünkü niyetlendikten sonra istediklerin gerçek olacak. Ruhunun ve kalbinin sesini dinle diyor arkadaşım. Devam ettiğimde içinde bir güç var. Hani böyle bir şeyi çok istersin de bir bakarsın olur ya, bu hafta bu gücü hissedeceksin. İçindeki sihri hissedeceksin. Düşlerine, hayallerine doğru bir yolculuk yapacaksın. O yüzden serbest bırak duygularını. Yani kelimelerinle blokaj koyma hayallerine. Kelimelerini olumlu seç ve düşlerine doğru hareket etmekten de korkmamalısın diyor. Evet, klasik tarot ne verecek bakalım.
Para ikilisi, Asa prensi, para dokuzlusu, güç, İmparatoriçe, ölüm ve yeniden doğuş ve asa onlusu. Evet, bu kısımla enerji tutan arkadaşlarım böyle aynı anda çok fazla şeye koşturuyor olabilirsiniz. Çok fazla sorumluluğunuz olabilir. Yükünüz fazla olabilir. İş temponuz fazla olabilir. Evet, bir yorgunluğunuz var üzerinizde. Ancak burada diyor ki kendindeki gücü yenileyeceksin arkadaşım. Yani bazı yüklerini indirebilirsin. Artık kendine değer verebilirsin. Kendi hayallerin doğrultusunda hareket etmeye çalışabilirsin. Ama bazı güçlerin yenilenecek. Özellikle hayatında para ile alakalı döngün değişiyor diyor arkadaşım. Para kaygını attığın, kendini daha güçlü hissettiğin bir süreç içerisine giriyorsun olarak veriyor. Ay kartı, Kılıç Prensi, Aziz, Büyücü, Adalet, Kupa Dörtlüsü ve Asa Kralı. Evet, bu kısımda enerjisi tutan arkadaşlarım burada çok tıkanıklıklar yaşamışsın. Yani negatif enerjiye de maruz kalmış olabilirsin. Göze nazara da gelmiş olabilirsin. İçinde hep bir ürperti, hep bir korku varmış. Bir adım sonrasını hep endişeyle atmışsın diyor. Ancak şu anda da özellikle böyle bir isteksizlik, hayata karşı boş bir bakış açısı, bir gün sonrasını düşünmek istememe, belki eyleme geçmek istememe, adım atmak istememe, bir isteksizlik var üzerinde diyor. Bu da negatif enerjiden kaynaklı. Ancak merak etme diyor bak, merak etme, ilahi adalet, adaleti tam büyücünün yanında vermiş. Sana bu enerjiyi veren her kimse bunun daha daha fazla karşılığını yaşayacak. Ona doğru gidişi var bu enerjinin ama senin için Asa Kralı güçlü bir karakter sana doğru bir adım atacak. Onun adımıyla da tekrardan enerjin yenilenecek olarak veriyor. Evet, deli, kılıç dörtlüsü, Azize, para dörtlüsü, kupa onlusu, mahkeme ve kupa altılısı.
Evet, bu kısımla uyumlanan arkadaşım Azize, bir sır ortaya çıkıyor. Bir kişi kalbindeki sırrı ortaya çıkartıyor. Şimdi sen bu kişiyle alakalı kalp kırıklığı yaşamışsın, tıkanıklık yaşamışsın, ayrılık yaşamışsın. Belki resmiyette bir bitiş oldu, belki ciddiyete giden bir ilişkide bir ayrılık oldu. Çünkü ciddi bir yol açıkmış diyor ve kişi geçmişinde kalmış, ayrılık yaşanmış. Ancak burada ortaya çıkacak olan sır geçmişindeki kişinin duyguları. Çünkü duygularını eline alıp geliyor. Geçmişteki o kişi karşına çıkacak. Ve sen tekrardan bir muhakeme edeceksin. Ya kabul etmeli miyim, etmemeli miyim, olmalı mı, olmamalı mı? Ancak araya da girecek olan bir kişi olacak diyor. Araya girip o kişinin duygularını sana aktaran kişiye minnet duyacaksın. Ve bu kişiyle tekrardan başlangıç yaşayacaksın olarak veriyor. Evet, aklınızdaki kişinin size karşı duyguları nelermiş bir de buna bakalım. Arkadaşlar, aklınızdaki kişi üzgün, biraz kederli, biraz endişeli, biraz karamsar. Çünkü diyor ki mücadele edeceğim, adım atacağım, pişman olduğum yerler var. Ama ya mücadelemin karşılığında karşılık bulamazsam, ya karşılık alamazsam gibi bir kaygısı var. Size karşı kıskançlık enerjisi yüksek. Şu an kıskanıyor. Bir taraftan da sizin hayatınıza dair kontrolü ele almak istiyor. Birazcık narsist. Ama dediğim gibi adım atacağım diyor, ya karşılık bulamazsam diye korkuyor. Lakin ne kadar korkarsa korksun bu eylemi gerçekleştirecek diyor arkadaşlar. Peki piyadestem ne verecek senin için? Evet, kıskançlık. Evet. Kolektifte bir kısım için söylüyorum, aklınızdaki kişi evli olabilir. Eğer evliyse evinde yaşanan sıkıntılarla birlikte o psikolojik sıkıntı içerisinde sana karşı argo sözler sarf etmiş olabilir. Evli değilse bile bulunduğu çatı altında bir takım sıkıntılar oluşmuş. Onun etkisiyle öfke kontrolünü kaybedip argo sözler sarf etmiş olabilir.
Ancak kişi bunun pişmanlığını yaşıyor dedi. Ciddi şekilde pişmanlığını yaşıyor. Adım atma isteği var. Kırıcı sözler sarf etmiş. Bunların pişmanlığını sana karşı dile getirme isteği var. Aynı zamanda sana karşı yine söylüyor burada çok yoğun bir kıskançlık enerjisi var. Ama bunu nasıl yapacağı konusunda hiçbir fikri yok. Ve burada diyor ki pişmanlık var. Niye? Çünkü özlem artmış. Tutkular artmış. Aşk artmış. Ne olursa olsun bu aşkın etkisiyle tekrar karşımıza çıkacak olarak gözüküyor. Evet, peki aklınızdaki kişi karşınızda olsa size ne söylerdi? Bir de buna bakalım. Kendimi ve kalbimi yeniden tanımaya başladığım bir dönemden geçiyorum ve sana karşı çok korkularım var diyor. Ama ne olursa olsun yanıyorsak bir gün sönmek için yanıyoruz. Senin için umudum her zaman var ve insan sevdiği eve veda edemez. Sen benim evimsin diyor. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.